Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir videoyla yanınızdayız. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuzdur Esrarengiz Kasaba diye bir dizimiz vardı. Çocuklar çok izlerdi. Ben de anneme tutturup bunun günlüğünü aldım. Günlük 3'le karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi günlük 3'ten biraz bahsedelim. Hatırlarsınız Mabel'la Dipper yani amcasından kalan bu günlükle bir sürü anılar yaşamışlardı. Gizemli, korkunç. Evet arkadaşlar, işte günlük 3. Her şeyini şimdi sizle paylaşmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, önce amcalarının yazdığı notla başlayalım. Selam çocuklar, ben Alex, Esrarengiz Kasaba'nın yaratıcısı ve harika amca Stan, Suz, Bill ve yaşlı McGucket'ın bu muhtemelen kabuslarınızı seslendiren kişiyim. Eğer siz de şovun bir hayranıysanız ya da sadece kafanızı karıştırmasını, eğlenmeyi, korkmayı seviyorsanız o zaman çok şanslısınız. Ellerinizde yazarın çok istenilen günlüğü, Esrarengiz Kasaba isimli tembel kasabadaki daha önce hiç açıklanmamış gizemleri var. 288 sayfalıklardan oluşan bu kitap 52. boyutun ne olduğunu anlatıyor. En önemlisi ise eğlenin. Sonuçta gerçekte Esrarengiz Kasaba diye bir yer yok. Yoksa var mı diye bir not düşmüşler. Kayıp günlük 3. Şöyle arkadaşlar bakın, daha kitaba başladığımızda beri burası yırtılmıştı. Kimin olduğu bilinmiyor çünkü.
Evet.
Evet arkadaşlar. Evet başlıyoruz.
Çok heyecanlı.
Cilt 3. Evet arkadaşlar, burada bir dakika bölüyoruz. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun, bildirimleri de açın ki böyle videolar gelsin. Arkadaşlar hadi size bu sefer birazcık yardım olsun. 50.000 like'a buna benzer videolar gelecek. Belki de değişik kitaplar. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Sürprizlerimiz olacak. Hediyelerimiz bile olacak.
Evet, hediyelerimiz bile olacak. Bu yüzden abone olun, like atın. Eğer arkadaşlar bir önceki videomuzda demiştik o 100.000 like'a 3D kalemle birisine bir şey hediye edecektik. Eğer siz de onlardan biri olmak istiyorsanız abone olun, like atın. Abone olmayanlara yok arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar böyle değişik şekiller var. Değişik yazılar var arkadaşlar. 18 Haziran.
Acaba ne oldu?
Bilmiyoruz. <gasps> Arkadaşlar uçan göz küreleri. Vay canına. Arkadaşlar hatırlıyorsanız ilk başında böyle bir şey vardı.
Evet.
Dev vampir yarasalar.
Evet.
Ya arkadaşlar bu bölümü hatırladınız mı? Aynısı.
Evet.
Arkadaşlar bu bölümü hatırladınız mı? Hani kapılar vardı. Dipper kapılara giriyordu.
Evet.
Ben demiş, yüzünü karalamış. Kim bu? Arkadaşlar sizin bir tahmininiz var mı? Tahmininiz varsa yorumlara yazın. Burada değişik değişik şeyler var. Bakın bir. Siz anlayabilecek misiniz? Şifreyi çözdüyseniz bize yazın ki biz de anlayalım arkadaşlar. Böyle değişik değişik sembol şifreleri var.
Hı. Evet arkadaşlar.
İlham perim.
Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi?
Arkadaşlar alta not düşmüş ve karalamış. Araştırma tanımlanınca bu sayfayı yak.
Aa,
Ne?
çok heyecanlı.
Neden? Evet.
Bilmiyoruz. İşte bakıyoruz. Taşınabilir tuvalet mi?
Taşınabilir.
Arkadaşlar gizemli bir boyut var.
Bakalım.
Kamp ateşi. Arkadaşlar ateş canlı.
Evet.
Ateş canlı mı?
Değişik değişik şeyler.
Evet.
Kusmuk perisi mi?
Kusmuk perisi mi?
Başka peri bulamamışlar mı? Kusmuk perisi.
Evet. Kusmuk perisi diye bir şey mi var?
Arkadaşlar gelin çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar böyle bir şey bırakmış. Esrarengiz Kasaba bildirmiş tarih. Arkadaşlar burada değişik semboller, arkeolojik eserler, böyle bir şeyler yazıyor ve <clears throat> 20.712 dev bir bebek evreni ele geçiriyor. Ne?
Ne? Bu şaşkınlar ne yapıyor yine?
Arkadaşlar değişik şeyler var. Aa, Mabel çıktı arkadaşlar.
<laughs> Bu da birazcık şaşkınmış.
Arkadaşlar çok gizemli.
Zombi bile var.
Zombi.
<gasps> Zombi.
Arkadaşlar bu bölümü hatırladınız mı? Bu aslında zombi değildi. Bu yer cücelerinden oluşuyordu. Hatta Mabel'ın sevgilisiydi. Hatırlarsanız bu bölümü. Evet arkadaşlar şu anlık kapatıyoruz.
Şimdi ama.
Çünkü arkadaşlar eğer yani yeni bölümlerin gelmesini istiyorsanız 51 like'ı atın ve kitabın devamı gelecek arkadaşlar.
Evet.
Size yeni sürprizlerimiz var, hediyelerimiz var. Lütfen kanalımızı takip edin, abone olun.
Abone olun. Eğer arkadaşlar takipte kalın, bildirimleri açın ki yeni bölümlerinde siz de karşınızda olalım.
Yepyeni videolarla karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar.
Bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz.
Kaç bin like, kaç bin abone?
50 bin like, 50 bin like'a ikinci bölümü gelir arkadaşlar.
Evet.
Aa arkadaşlar hadi size kıyamız olsun. Böyle arkasında bir şeyler varmış. Onu da okuyalım ki bir dahaki bölüme belki daha ilginç şeyler gelebilir. Ciltin içinde ne saklı? Onlar gelebilir. Burada dikkatle incelemeniz için bir araya toplanmış bilgiler ve anılar vardır. Tarihin en ünlü oyunu, coğrafyasını hatırlarına açılan bir kapı.
Bu kitap harika. İki kez satın alın. Harika amca Stan. Ya harika amca Stan ya. Yine şaşırttı bizi.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Like atın, abone olun.
Bay bay arkadaşlar.